Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden Ozan'la soru çözmeye devam ediyoruz.
Soru 6'dayız.
Şimdi böyle bir soru, şimdi 6, 5 bilmiyorum da hani şimdi bu soruyu Ozi Paşa çözecek. Ozi Paşa, top sende. Pası verdim, golü atacaksın. Hadi bakalım.
Tamam, hemen atıyorum. Bir satıcı toptancıdan tanesi 50 TL olan tişörtlerden 28 tane almıştır. Buna göre satıcı kaç TL vermiştir? Şimdi şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tanesi 50 diyor. Yani evet, tanesi 50. Yani tişörtlerin bir tanesi 50.
Hı.
Bundan 28 tane almış. Yani 28 çarpı 50 yapabiliriz ya da şöyle yapabiliriz. İki türü var. Ya 28 çarpı 50 şimdiki dediğim gibi ya da 28 çarpı 5 sonucun yanına 1 0. Mesela 28 çarpı 5. Ben daha kolay yolu deneyeceğim. 28 çarpı 5 140 yapıyor. Yanına da bir sıfır ekledik mi 1400. Cevap 1400.
Evet, bu soru biraz basit oldu.
Evet.
Ama bazen basit, bazen zor sorular çıkacak. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler.
Herkese iyi günler.
Bay bay.